Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle daha önce bahsettiğim ve şu an airdrop'u onaylanan bir projeden bahsedeceğim. Çok kısa bir zaman kaldı. Bugün ayın yirmi biri. Ee, yirmi dokuzunda etkinlikler bitiyor. Ee, ilk olarak bir tanesi çok önemli olduğunu düşünüyorum. Gamers N F T dediğimiz olay. Daha önce katılanlar varsa katılsın ve görevlerin bence hepsini tamamlasın. Ne kadar puan onu da ikinci aşamada anlatacağım. Ama Gamers N F T çok kıymetli olacak gözüküyor. Toplam üç yüz otuz üç tane dağıtılacak. Bunlar en az beş tane görev yapacaksınız arkadaşlar. Yani burada yapılan o quest kısmında beş tane görev tamamlayacaksınız. Daha sonra da bunu tamamladıktan sonra şurada bir, birkaç bilgi gireceksiniz. En çok oynadığınız oyun neden bu falan tarzı. Ee, bunları dolduracaksınız. Sonra bu açıklanacak. Zaten eğer bu üç yüz otuz üç N F T'den birini kazanırsanız ön satışa hakkını elde edeceksiniz. Ve üzerine burada demirden, e, platinyuma kadar sıra var. LoL'de olduğu gibi buna benzer. Burada demirle platinyum arasında olursanız, platinyum, e, diyorum diamond arasında olursanız ki çok zor değil ve bunlar referansta falan da kasılmıyor mesela. Bakın bendeki puanların toplamı en fazla bin üç yüzü referans. Diğerleri hep ve şu an sıralamam bin üç yüz yirmi görevler yaparak kazandım bunları. Çok zor değil. Görevler yaparak daha önce kazanılacağını söylemiştim. Eğer daha önce üye olduysanız mutlaka görevleri yapın ve buna katılın. Bu en önemlisi. üç yüz otuz üç tane verecek. Bu platform çok önemli. Neden çok önemli? Çünkü bütün önemli Web üç uygulamaları, Web üç oyunları burada reklamını yapıyor. Ve burası bir Twitch gibi çalışıyor. Nasıl Twitch gibi çalışıyor? Burada sağ tarafa tıkladığımız zaman burada canlı oyunlar var. Tıklayıp izliyorsunuz. Böyle bir mantığı var. Daha sonra in-, ilerleyen zamanlarda inanıyorum ki Web üç mantığına uygun bir şekilde yayıncılara daha fazla gelir, e, sağlayacaklardır. Çünkü şu an Twitch işte gelirle yüzde altmışını, yüzde seksenini alıyor. Hatta mesela asgari şartlar gerektiriyor falan. Şu an insanlar başka platformlara kayıyor. Bu da Gamers buna alternatif bir platform ve buraya, e, oldukça fazla yayıncı çekeceğini düşünüyorum. Burada bize vereceği bu airdrop'la bu tokenler ne işe yarayacak? Neden parası olabilir? Neden kıymetli olabilir diyeceksiniz. Mesela arkadaşlar siz gideceksiniz bu adamlara, yayıncılara, bu insanlar var, bu tarz insanlar. Gidip para atacaksınız, işte ticket atacaksınız. Ne diyorlar buna? Donate atacaksınız. Bunu büyük ihtimalle yüzde doksan dokuz bu tokenlerle sağlayacaksınız. Buna benzer şeyler Twitch'te falan var. Bunlar değerlenecek. Bunların fiyatı artacak, gidecek. Yani sabit kalmayacak. Ve aynı zamanda bu N F T'ye sahip olanlar, e, bu tokenlere sahip olacağı için böylelikle daha fazla, e, bu insanlara ticket atabilecek ya da onları bozdurabilecek fiyatı artacak bunun. Bu bakımdan çok önemli olduğunu düşünüyorum. E, GameFi dediğimiz game finans alanında, e, Web üç uygulamalarından bir tanesi olan Twitch bu bakımdan çok önemli. Bu birincisi dediğim şey üç yüz otuz üç ta-, üç yüz otuz üç tane özel N F T'yi alabilmek için bu beş tane görevi tamamlayıp diğer aşamayı yapın. Mutlaka ve mutlaka. Bu çok zor değil. beş görev hemen yaparsınız. Peki neler gerekiyor burada? Steam hesabımızı bağlıyoruz.
Twitter, Discord falan. Bu, daha sonra giriyorsunuz arkadaşlar. Buradan quest kısmına gelip bakalım. Toplam ben kaç görev yapmışım? İşte daha önce on beş görev yapmışım. Çok da bir şey yapmamışım yani. Bu zamana kadar toplam görev sayısı yetmiş üç taneymiş. Şu an hani sıralamam öyle bin bin beş yüzlerde ama yine de airdrop alacağım. Neden? Çünkü ben şu an silver aşamasındayım. Şimdi birkaç tane daha görev var burada. Ve bu görevleri de yapacağım. Bunlar da oyun oynamak falan gerekiyor. Bazı, çoğunda oyun oynamak gerekmiyor. Bunları da oynuyorum işte, gidiyorum işte. Normalde oynamam da işte bu, e, açıklandığı için yapıyorum. Çünkü diğerleri daha kolaydı. Takip et, Discord'a gir falan filan. E, bunları bu şekilde yapabilirsiniz. Ve beş görev yaptıktan sonra o üç N F T'yi alacaksınız. İkinci sıralamada dediğim gibi yine bu görevlerde demirden yukarı doğru puanlarınız birikecek. Demirle, e, Diamond arasında olursanız de, demirden üstünde burada topladığınız X P'ye göre buradan bir airdrop alacaksınız. Bu da Nisan'ın dördünde olması lazım. Bu bakımdan bu ikisi çok önemli arkadaşlar. İki tane fırsat var burada. Bir tanesi üç yüz otuz üç tane çok kıymetli olacak N F T. Bir de diğeri airdrop imkanı ve şu an onaylandı. Kendi sitesine girip görebilirsiniz arkadaşlar. Burada, e, Polkastarter'da yapılacak, e, ön satıştan alım hakkı elde edeceğiz ve bu çok kıymetli olacağını tekrar ve tekrar yineliyorum. Buradan tıkladığımızda bu girişleri zaten görevler yaparken yapacaksınız. Yani market cap beş yüz bin dolardan falan bahsediliyor. Çok düşük. Yani buradan bir hak kazandığınızda, yani bin dolarlık beş yüz dolarlık para aldığınız zaman on yirmi x yapacağını rahat bir şekilde söyleyebilir miyiz? Bence söyleyebiliriz gibi söylüyorum. Tabi bunların hiçbirisi yatırım tavsiyesi değil. Bu sebeple bu görevleri yapıyoruz arkadaşlar. üç yüz otuz tane N F T mutlaka o etkinliği doğruluyoruz en kısa zamanda. Diğeri de burada puan biriktiriyoruz. Yapabileceğimiz bütün görevleri tamamlıyoruz yirmi dokuzuna kadar. Zaten daha sonra büyük ihtimalle o X P'ler yine dönüşecektir. Yani burada zaten airdrop is coming yazıyor olması lazım. İşte coming soon yazıyor ileride. Bunlar yine değerlenecektir. Bunlar bu şekilde yapabilirsiniz. Ben aşağıya tekrar linkini bırakacağım. Görevler zor değil. Bu puanları elde etmek zor değil. Bir haftalık bir süreç var. Burada üç yüz otuz üç tane N F T aramızdan bir tanesine çıksa çok mutlu olurum. Daha önce ben paylaşmıştım, yinelemiştim. Şu an benden sonra Twitter'da birçok insan paylaştı. Ama tabii onların takipçi sayıları çok daha yüksek olduğu için onlar sanki ilk onlar haber vermiş gibi oldu. Çok daha önce keşfetmiştim. Ee, görevlere daha az değer vermiştim. Keşke çok daha fazlasını yapsaydım. Şu an çok daha fazla puanım olacaktı. Çok daha fazla airdrop alabilecektim. Umarım güzel, faydalı bir video olmuştur arkadaşlar. Görüşmek üzere.